Gösterme Sedat, gösterme. Kesmesin.
Belediye çalışıyor.
Bakıyor bakıyor.
Oyun başlar başlamaz birisi midden B'ye sinip sıkıyor bizden mi?
Yok.
Allah.
Öyle.
Zula kazandı.
Hey, oyunda açık var ya. Şimdi kısaya vurdum ya. Mermi otoparka kadar gidiyor.
Yok yok, onlar fark ediyor.
Bomba Koru.
Aynı midden B'ye geliyor bir tane.
Allah Allah.
Şimdi ben otoparkta dursam kurşun gelip bana
Sesi geliyor oğlum.
Hayır, görüntüsü de var. Düğünde falan oluyor otoparkta. Açıkta çatışıyorsunuz, mermi otoparka geliyor.
onu, Onu ben de fark edeyim, göreyim de.
Oyun bozuk. Uzun iki.
Mid bakıyorum.
Bir ölü.
Xbox var.
Ben bakıyorum mid, ben bakıyorum.
Uzun. Şöyle geçmelik yerde de geciktiniz.
Hadi sinipmiş.
E de A site dur.
yirmi can Semih döne iki giriyor.
Balkon.
A bomba atma.
Kısa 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 iki bir cana. Biri mi atladı?
B'ye
Bomba kuruldu.
B'ye düşmüş.
Mete açar öldürür.
Kısa baş ver.
Bir onu yirmi.
Helal. Gösterme.
Mid kap. Öldü.
Bir daha.
Kısa baş.
Kırık.
Oğlum.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Balkona tek
üç kısa yapmak yerine biri mid oynasa, B destekli oynasa.
Mid oynuyorum
Herkes B'ye gitti. <laughs> Sedat.
Bir dakika ne?
Oğlum sonra yaz şu WhatsApp'tan yazını ya. Uzun. E de kısa düşecek. Kısa tek var.
Düşmez oğlum, kısa olan o. Mete var burada.
Kısa iki. Helal.
Kısa geldim ben.
Xbox bir kısa geldi.
Uzun.
Kısa geldi.
Kısa kısa. Kısa geldi.
Bir kısa bir uzun. Kısa. Kısa.
Kısa. Yüzde yüz merhaba Hakan.
Mer mer mer.
Kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Semih bu el B'ye kadar yürü. Ha böyle eserlerde mesela A'yı düşürdük. Nasıl sis ya? Git git B. B.
Sol iki yedi.
Kısadan
Ee, mid geldi, mid geldi. B'de.
Mid, mid ölmez. Mid,
Hit var.
Üstüne.
Uzun kısa, uzun geldi.
Kısa
Ben öldüm büyük ihtimal.
Xbox.
Atmaca sen kal, Semih dönsün. Döndü Semih çünkü.
Uzun kısa.
Sen B kal.
Yok.
Ya vay senin.
Koluma.
Kısa bir daha.
Mid'le kısa giriyor herif ya.
Helal.
Of.
Lan.
Gladio kazandı.
Siz.
Uzun yakın aldım biraz.
Kısa gidiyorum.
Uzun yok. Full kısa veya mid oyun. Full kısa.
B
İki yedi.
Semih git Semih.
Kısa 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 iki.
Kısa ya kısa. Kısa mid.
Oha hepsi kısa.
Sekiz.
Alt tünel mid kısa. Alt tünel mid kısa. Xbox biri. Xbox vur onu.
Hepsi kısa. Bir tane uzun var.
Aldı lan beni.
Hadi işte.
Uzun mu var? Meteor alsana.
Ya.
Var.
İki kısa.
dönüyor.
Geri döndüm. Helal.
Tamam.
Karbon yemiyor. Döndüm bir dakika.
Ben
Mavi mavi mavi.
Kapı kesiyorum. Geçti be. Side taraf.
can İyi kurtuldum.
Girme girme. Gir.
Şeyde plant direkt gibi yerde helal.
Bomba bölgelerini koru.
İnternete git.
Sağdaki gitti. Uzun yine yok.
B rush galiba.
Uzun yine yok ha.
Tünel rush şu an. Mid
Mid var. Mid girdi bir.
Mid bir ölü. Bir ölü mü?
Kısa. Sirat açılsana kısadan.
Ee, kısa on can. Kısa on can.
B girdiler. Mavi
Mid'den kesiyorum.
Mavi kutu.
Tamam. Çök çök çök.
Dur.
Ha girmiş tavus.
Oy.
Oy.
Eyvallah.
Zula kazandı.
Oo, ben o silahla adam, alamadım, adam alamadım. Sen aldın.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de yok.
İki geride bir.
B destek.
Geri döndüre.
Kısa iki, kısa on üçü var, mit atladı biri.
Bombalı. iki yedi. Kısa bir. Uzun da var. Uzun ölü. Kısa ölü. Bir daha kısa var.
Biri de üst. Alt.
Kısa üç ölü.
Kısa. Xbox. Xbox.
Mid.
Mid mid. Sen misin?
Ya nasıl ya? on can.
User entered your channel.
Kısa çıktı şu an Xbox.
Geldim geldim.
Bomba kuruldu.
Helal.
Şu an adamı nasıl söylüyorlardır.
Bu neymiş lan? Aynı benim.
Aha.
Bomba imha edildi.
Evet. Sedat buraya ne olmuş lan?
Zula kazandı.
Eskiden yoktu.
Bomba bölgelerini koru.
Yok yok. Bazı simgeleri yerleri değiştirmişler.
Ben mid bakıyorum.
Uzun kısa bir oyun.
Sol iki yedi.
Tamam geldi geldi mid kapı geldi.
Oo ya.
Mit yok.
Uzun pit var, pit üstü var.
Hala üst.
Evet, kısa bakalım da. Balkon.
Kısa dönün biriniz.
Hala balkon. Balkon bombalı.
Kısa geçtim de canım az abi benim.
Bom. Yemedi. Balkon.
Kısa bir daha öyle.
Balkon. Çok ince pikliyor ya.
Tünelden kısa geliyor. Ya da ölen.
Aynen büyük ihtimal olur Hakan atma çarpar.
Lan biriniz rushlayın tamam mı?
Hala balkon.
Yok bilmiyorum.
Biriniz sağdan, soldan rushlasın.
Sedat A durmasın. Kısa kısa Eda A durma ya.
Kırkı var hadi kısanın.
Uzun. Uzun lan.
Kısa.
Sağ, sağ mı? Ne ara kısa geçti lan o?
Kısa kısa.
Ne lan?
Helal.
Pardon.
Mermiye kafa
Zula kazandı.
Mouse takıldı.
Devre. Roller değişiyor. Bombayı kur ve patlat.
Uzunu açıyorum.
B saydım. Karanlık gitmeyin, bakabilirler ha. B yok. B bir tek yemedi.
Niye?
iki
yedi.
Yakın yedi.
La.
iki B bir tek yemedi.
B plan.
Kısa bir ölü. Traktörön falan var. A
Mid mid mid.
Öldü.
L tut.
Bir kısa daha.
Lan uzun çekme.
Mid. Mid mid sinip.
Öldü.
Kısa geliyor. Kısa geliyor. Sinip.
Bomba kuruldu.
Helal be.
Zula kazandı.
Semih.
Bombayı kur ve patlat.
Semih.
Uzun bombalar.
B saydım.
Ben kısa girdim.
B B B yok mu? Bir.
Oha ortak
Kapı kesiyordum hele lan sis geliyor.
İki bomba yedi. İki bomba yedi.
Uzun yakın kırk kırk kırk. Açıl sola doğru. Helal.
İki mid var ha.
Mer altı otuzu var.
L sisimiz yok ya.
Kısa otuzu var.
L sis olmadan geçiyor mu?
Asay asay asay. Hayda.
Mid mid sol.
Şurada mı lan?
L S'sini ne güzel attılar ya.
Lan koluma.
Hadi buyur.
İnşallah doğru duydum.
Helal.
Oy.
Helal be.
Zula kazandı.
Oğlum T K attı lan adam.
Bana ikidir bıç geliyorlar.
Bombayı kur ve patlat.
Bir kere attılar. Onun intikamını almam lazım. B'ye gittim ben. B yok, B yok, B yok, B yok.
Uzun girdim. Döndüm be.
B hala yok. B yok. Bir geç. Bayağı bir geç sonra geç.
Canı çok az onun. iki yedi.
Helal.
Ben su bidonu yattım.
Salın tünel gelsin biri.
Gittim. Sidi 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 sidi.
Bomba kuruldu.
Mid mid iki tünel iki tünel. Tünelde.
Mid ya. Kaçtılar yine.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Diğer.
Aha yanlış bastım. bir, iki, üç, ikisi midde.
bir,
Yemedim yemedim.
Biri tek yemedi.
Ben yemedim.
Ben B oynadım. Sen, sen uzun arkadan.
Aç.
İki kısa.
Lan B B B B.
Traktör.
Üst tünel de var, alt tünel de var.
B B.
Bir tanesi iki kısa, iki city, iki kısa. Dört o.
B
İkisi de iki kısa, B boş uzan gel.
Mit mit mit.
Mid Serhat City.
Kapıdan.
Ede doksanı var, iki kısa. İçe geldi ha, kapı geldi. Kısa var.
A kapı, A kapı.
İyiyse.
Aha öldüm.
Uzun yok.
Slip alacağım ben de.
City'nin B kapı tarafı. City solda Semih.
Geldi. Geldi geldi kısa geldi.
Lan.
B kurdum Semih.
Helal.
Zula kazandı.
Ulan Semih.
Maçı kazandın.